Evet arkadaşlar, merhaba, bugün İnsanlar versus robotlar çekiyoruz ve yeni bir konuklar var. Abone like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Üçüncü bölümündeyiz. Arkadaşlar o zaman geçelim. Ya of. Yine haberlerde şu robotlar var. Bir yenemedik ya. Ha? Yeni birisi mi çıktı? Neyse dışarıya gezmeye çıkayım. Lan dur polis. Sesler nereden geliyor ya? Neyse ben gideyim. Kankamı çı... Kanka... Kanka. Nereden geliyor ses? Bilmiyorum ki ya. Aa, polis? Kanka oradan geliyor işte. Polis? Teslim ol robot. Öl lan. Öl. O zaman sis bombası. Bende de işe yaradı. Ben de oldu daha doğrusu. Polise ne oluyor ya? Hadi ben yaptım. Oğlum. Abone olurlarsa bu, abone olursanız diğerini göstereceğim. Abone olun. Olun. Abone olmuşlar. Dün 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 dün. Lan kalk lan. Akışına ölüm Türkiye'm. Şum.
Kelebek gibi uçarım, ada gibi sokarım. Oo! Kanka. Kankam öldü. Ve siz de öleceksiniz. Of. Allah Allah. Hazırına geldiniz. Hı. Ne oluyor lan böyle? Kutusu yaptım. Keşke olsun. O zaman arkadaşlar videomuz bitmiştir. on dördüncü bölüm gelecek. Görüşürüz. Abone like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yirmi abonede yüzümü gösterecektim. yirmi abone olamadığımız için yüzümü gösterdim. Hadi bay bay.